Merhaba arkadaşlar, bugün Volkswagen'in Türkiye'de satışa sunduğu yeni S U V modeli TayronHybrid'i detaylıca inceleyeceğiz. Tayron'un fiyatı, motor seçenekleri ve donanım özellikleri ile ilgili tüm bilgileri sizlere sunacağım. Hadi başlayalım. Yeni VolkswagenTayron, Tiguan ile Touareg arasına konumlanmış bir S U V modeli. Tasarımında güçlü bir ön ızgara, L E D farlar ve dinamik hatlar dikkat çekiyor. Önceki modellerle kıyaslandığında daha agresif bir tasarıma sahip. Tayron'un boyutları büyük bir S U V isteyenler için ideal. dört virgül beş metre uzunluğu, bir virgül dokuz metre genişliği ve bir virgül altı metre yüksekliği ile oldukça geniş bir iç hacim sunuyor. VolkswagenTayronHybrid, şu an için Türkiye'de bir nokta beş E T S I yüz elli beygirlik hafif hibrit motor seçeneği ile satışta. Bu motor D S G şanzıman ile birleşerek oldukça verimli bir sürüş sunuyor. sıfır ile yüz kilometre bölü saniye hızlanma yaklaşık dokuz nokta üç saniye sürüyor. TayronHybrid'in hibrit teknolojisi daha az yakıt tüketimi sağlıyor ve yakıt verimliliği ile sınıfında iddialı. Tayron'un elektrikli sürüş menzili plug-in hibrit versiyonlar ile yüz kilometreye kadar çıkabiliyor. Bu özellik şehir içi kullanımda tamamen elektrikle sürüş imkanı sağlıyor. Bu özellik Tayron'u günlük kullanımda çok daha verimli bir araç yapıyor. İç mekana geldiğimizde ise Tayron'un modern ve premium tasarımına şahit oluyoruz. Dijital gösterge paneli, yeni nesil multimedya ekranı ve yüksek kaliteli malzemeler ile iç mekan oldukça şık ve kullanışlı. Ayrıca güvenlik ve konfor odaklı özellikler de mevcut. Arka koltuklarda yolculukları rahat geçirebileceğiniz geniş bir alan bulunuyor. Bagaj hacmi de oldukça büyük. beş yüz yirmi litrelik bagaj hacmi uzun yolculuklar için ideal. Ayrıca Tayron'un yüksek performanslı motor seçenekleri de mevcut. TayronHybrid, önümüzdeki dönemde bir nokta beş E Hybrid, iki yüz dört beygir ve iki yüz yetmiş iki beygir şarj edilebilir hibrit seçeneklerine de sahip olacak. Bu motorlar Tayron'u sadece şehir içi değil, zorlu yol koşullarında da rahatça kullanabileceğiniz bir araç haline getiriyor. Aracın dört motion dört tekerlekten çekiş sistemi zorlu hava koşullarında daha fazla güvenlik sağlıyor. YeniTayronHybrid Türkiye'de üç farklı donanım paketiyle satışa sunuluyor. Life, kampanyalı fiyatı iki nokta üç milyon. Temel donanımlar sunuyor, şık ve konforlu. Elegance, kampanyalı fiyatı iki nokta sekiz milyon. Premium özellikler ve zarif iç mekan. R-Line, kampanyalı fiyatı üç milyon. Sportif tasarımlar ve dinamik sürüş özellikleriyle en üst paket.
Her donanım paketinde gelişmiş multimedya sistemleri, güvenlik özellikleri ve konfor odaklı donanımlar bulunuyor. Ayrıca L E D farlar, panoramik cam tavan gibi premium özellikler de opsiyonel olarak sunuluyor. YeniTayron, güvenlik donanımlarıyla da dikkat çekiyor. TayronHybrid, adaptif hız sabitleyici, çarpışma öncesi frenleme sistemi ve şerit takip asistanı gibi güvenlik özellikleriyle donatılmış. Bu özellikler uzun yolculuklarda rahatlık ve güvenlik sağlıyor. Aracın içindeki multimedya ekranı Apple CarPlay ve Android Auto uyumlu, ayrıca kapsamlı sesli komut sistemleri sayesinde sürücünün dikkatini yolda tutmasına yardımcı oluyor. Park asistanı ve üç yüz altmış derece kamera sistemi de park etme işlemlerini kolaylaştırıyor. VolkswagenTayronHybrid, geniş iç hacmi, şık tasarımı, yüksek performansı ve yeni hibrit teknolojisiyle segmentinde oldukça iddialı bir araç. Fiyatları, donanım seçenekleri ve yakıt verimliliği ile de dikkat çekiyor. TayronHybrid, hem şehir içi kullanımda hem de uzun yolculuklarda verimli ve konforlu bir deneyim sunuyor. Eğer Tayron'u yakından görmek isterseniz Volkswagen bayilerine uğrayabilirsiniz. Bu araç özellikle büyük S U V'lerden hoşlananlar için mükemmel bir seçenek. Sizce bu fiyatlarla alınır mı? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.